Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Ben Pınar Hoca. Parkur Matematiğin çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. 4. bölüm 5. kurdayız. Birinci sorumuzla başlayalım. Eşitsizliğin çözüm aralığı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi eşitsizlikte x'leri bir tarafa toplayalım. 2x'i buraya alalım. 3'ü de diğer tarafa atalım. 4x eksi 2x büyüktür 7 eksi 3 olacak. 2x büyüktür 4 oldu. Her tarafı 2'ye böldüğümüzde x büyüktür 2 oldu. Yani 2 ile sonsuz aralığında olacaktır. Cevabımız Edirne. İkinci soru. A ve B tam sayıları için eksi 3 küçük eşittir A küçüktür 5, B eşittir 2 artı 1 eşitsizlikleri sağlanıyor. Buna göre B'nin en büyük ve en küçük değerlerinin toplamı kaçtır? Şimdi sorunun başında A ve B tam sayıları demişti. Öyleyse burada A'ya verebileceğimiz değerler tam sayı olmalı. B'nin en büyük ve en küçük değerini sorduğu için biz A'ya burada en büyük ve en küçük değerini verelim. A'ya verebileceğimiz en küçük değer eksi 3, en büyük tam sayı değeri ise 4. Öyleyse B için en küçük değeri 2 çarpı eksi 3 artı 1 yani eksi 6 artı 1'den eksi 5 olur. Bu en küçük değeri. B'nin alabileceği en büyük değer ise 2 çarpı 4 artı 1'den 8 artı 1 9 olur. Bu da en büyük değeri. Bize bu ikisinin toplamını sormuştu. Eksi 5 artı 9'dan cevabımız 4 olacak. Yani Ceyhan. Üçüncü soru. Bize yine iki taraflı bir eşitsizlik verilmiş. Bu eşitsizliği sağlayan kaç farklı x tam sayısı vardır diye soruyor. Ne yapıyorduk? Sağdan ve soldan çözüm yapıyorduk. Şimdi önce sol tarafı yaparsak 3x eksi 15 küçük eşittir 2x artı 1. 2x bu tarafa, eksi 15 buraya. X küçük eşittir 16 oldu. Şimdi sağ tarafı yapalım. 2x artı 1 küçük eşittir 3x eksi 12. 2x buraya, eksi 12 buraya gelsin. 13 küçük eşittir x oldu. Şimdi bulduğumuz bu iki eşitsizliği birleştirelim. X 13'ten büyük ya da eşit, 16'dan küçük ya da eşitmiş. Alabileceği tam sayı değerleri 13, 14, 15 ve 16. Kaç tane değer var? 4 tane değer vardır. Yani cevabımız yine Ceyhan. Dördüncü soru. A gerçel sayı olmak üzere 0 küçüktür A küçüktür 1 olduğuna göre ifadelerinden hangileri her zaman doğrudur? Birinci ifadede A kare küçüktür A demiş. Biz biliyoruz ki 0 ile 1 arasındaki sayıların kareleri kendilerinden küçük. Yani bu her zaman doğrudur. İkinci ifadede a eksi 2 büyüktür 0 demiş. Şimdi her taraftan 2 çıkaralım ve bakalım.
Eksi 2 küçüktür a eksi 2 küçüktür eksi 1 oldu. A eksi 2 eksi 2 ile eksi 1 arasındaymış, sıfırdan büyük değildir. Üçüncü ifade için de eşitsizliğimizi 2 ile çarpalım. 0 küçüktür 2a küçüktür 2. Üçüncü ifadenin aynısını bulduk. Yani bu da kesinlikle doğrudur. Cevabımız 1 ve 3 Denizli olacak. Beşinci soru. A ve B birer pozitif tam sayı olmak üzere A 7'den küçük ve A ile B'nin çarpımı 24'müş. A kaç farklı değer alabilir diye soruyor. A ve B birer tam sayı. Şimdi çarpımları 24. Bunu tekrar yazalım. A 7'den küçük olacağına göre 6 olabilir. A 6 olursa B 4 olur. A 5 olabilir ama 5 olursa B'ye bir tam sayı değeri veremeyiz. O yüzden A 5 olamaz diyorum. 5'ten sonra 4 olabilir. B de 6 olur. 3 olabilir. B 8 olur. 2 olabilir. B de 12 olur ve 1 olabilir. B de 24 olur. Bu durumda A ve B'nin alabileceği 5 farklı değer var. Yani cevabımız Ceyhan olacak. Altıncı soru. M, T ve N gerçel sayılar için aşağıdakiler biliniyor. M sayısının 3 eksiği N sayısının 3 eksiğinden küçüktür. M sayısının 3 eksiği N sayısının 3 eksiğinden küçükmüş. T sayısının eksi 5 katı N sayısının eksi 5 katından küçüktür. T'nin eksi 5 katı N'nin eksi 5 katından küçükmüş. Buna göre aşağıdaki sıralamalardan hangisi doğrudur diye sorulmuş. Şimdi verilen eşitsizliklere bakalım. Burada eksi 3'leri sadeleştirdiğimde M'nin N'den küçük olduğunu söyleyebilirim. Bu eşitsizlikte ise eksi 5'lerden kurtulmak için her tarafı eksi 5'e böldüğümde T büyüktür N olacak. Eşitsizlik yön değiştirecek. Neden? Negatif bir sayıya böldüğüm için. Son durumda bulduğumuz eşitsizlikleri birleştirelim. N M'den büyükmüş, T'den ise küçükmüş. Öyleyse cevabımız Edirne olacak. 7. sorumuzda devam edelim. Karesi kendisinden küçük olan bir gerçel sayının 3 katının 5 fazlasını alabileceği tam sayı değerlerinin toplamı kaçtır? Şimdi karesi kendisinden küçük olan bir sayı a kare küçüktür a ise biz ne diyoruz? A 0 ile 1 arasındadır diyoruz. Bu sayının 3 katının her tarafını 3 ile çarpıyorum o zaman. 0 küçüktür 3a küçüktür 3 oldu. Ve 5 fazlasını 5 ekliyorum her tarafa. 3a artı 5 küçüktür 8 oldu. Alabileceği tam sayı değerleri ne olur? 5 ile 8 arasında 6 ve 7 olur. Bunların toplamı da 13'tür. Öyleyse cevabımız ne olacak? Bursa olacak.
8. soru. Eşitsizliğinin çözüm aralığı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi önce paydadaki 3'ten kurtulmak için eşitsizliği 3 ile çarpalım. X artı 2 küçük eşittir. Diğer tarafı 3 ile çarpıyorum. 3x eksi 12. Daha sonra x'i bu tarafa, eksi 12'yi buraya alıyorum. 2 artı 12'den 14 oldu. Küçük eşittir. 3x eksi x'ten 2x oldu. Her tarafı 2'ye bölersem 7 küçük eşittir x olur. Yani x 7'den büyük ya da eşitmiş. Öyleyse 7 ile sonsuz aralığındadır. 7 dahil. Cevabımız D şıkkı olacak. 9. soru. Eşitsizlik verilmiş. Buna göre x'in alabileceği tüm değerleri ifade eden en geniş aralık aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi paydalarda 2, 3 ve 6 var. Hepsinden kurtulmak için eşitsizliği 6 ile çarpalım. Eksi 18 bölü 2'den eksi 9 oldu alt sınır. 6 ile 3'ü sadeleştirdim. 2 kaldı. 2'yi x artı 1'e dağıtıyorum. 2x artı 2 oldu. Küçüktür. 6 gitti. 7 oldu burası da. Şimdi her taraftan 2 çıkaralım. Eksi 11 küçük eşittir. 2x küçüktür. 5 olur. Her tarafı 2'ye bölelim. Eksi 11 bölü 2 küçük eşittir x küçüktür 5 bölü 2. Öyleyse çözüm aralığımız eksi 1 bölü 2 dahil 5 bölü 2 dahil değil. Bu şekilde olacak. Cevabımız da Adana. 10. soru. İki tarafı da kesir olan bir eşitsizlikte paydaların işareti aynı ise eşitsizlikte içler dışlar çarpımı yapılabilir. Örneğin 2 bölü 3 küçüktür 7 bölü 4 ise 2 çarpı 4 küçüktür 3 çarpı 7 olur. Şimdi normalde bu çok tehlikeli arkadaşlar. Eşitsizliklerde içler dışlar çarpımı yapmıyoruz. Çünkü negatif bir sayıyla çarptığınızda eşitsizlik yön değiştirir biliyorsunuz. Veya çarptığınızda hangi yöne yazacağınız konusunda sıkıntı yaşayabilirsiniz. Normal şartlarda bunu yapmayın. Ama bu soruda dediği gibi eğer paydaların işareti aynıysa ve yönü bu şekilde yazılırsa yapılabilir. Bu soru için yapalım ama normal şartlarda siz bunu yapmayın. 2 ile 4'ü çarptık, önce yazdık. Daha sonra 3 ile 7'yi çarptık, sonra yazdık. 8 21'den küçüktür. Bu doğru. Şimdi biz buna göre bu eşitsizliği sağlayan en büyük x tam sayısını bulacağız. Dediğim gibi içler dışlar çarpımı yapıyorum. Eksi 4 ile x artı 2'yi çarpıyorum ve yazıyorum. Eksi 4x eksi 8 büyüktür. Eksi 3 ile de x artı 3'ü çarpıyorum. Eksi 3x eksi 9. Daha sonra eksi 4x'i buraya atalım. Eksi 9'u da buraya alalım. Eksi 8 artı 9'dan 1 oldu. 4x eksi 3x'ten x oldu. Bunu ters çevirerek yazalım şöyle. X küçüktür 1 şeklinde. X'in çözüm aralığı eksi sonsuz 1 aralığı. Alabileceği en büyük tam sayı değeri de ne olacak? 0 olacak. Cevabımız Ceyhan.
11. soru 0 küçüktür x küçüktür 1 olmak üzere 6x, 6 bölü x ve 6 artı x sayıları sayı doğrusu üzerine gösterildiğinde bu sayılar şekildeki M, T ve N harflerinin olduğu yerlere yerleşmektedir. Buna göre doğru yerleşim aşağıdakilerden hangisinde gösterilmiştir? Şimdi x 0 ile 1 arasındaysa şöyle tekrar yazalım. Her tarafı 6 ile çarptığımda 0 küçüktür 6x küçüktür 6 olur. Yani 6x'in 6'dan küçük olduğunu söyleyebilirim. Şimdi eşitsizliği tekrar yazalım. Bu kez her tarafı 6'ya bölelim. 0 küçüktür x bölü 6 küçüktür 1 bölü 6 olacak. Şu kısımda işaretlerin aynı olduğunu bildiğim için x bölü 6 da pozitiftir, 1 bölü 6 da pozitiftir. Bunları ters çevirebilirim. X bölü 6 büyüktür 6 olacak. Burada 6x'in 6'dan küçük olduğunu söylemiştim. X bölü 6 ise 6'dan büyüktür diyorum. Son olarak tekrar yazalım eşitsizliği. Ve bu kez her tarafı 6 ekleyelim. 6 küçüktür 6 artı x küçüktür 7. Burada da yine 6 artı x'in 6'dan büyük olduğunu söyleyebilirim. 7'den de küçükmüş. Şimdi bu üçünden en küçüğü hangisi olacak arkadaşlar? 6x olacak. Çünkü 6'dan küçükmüş. Diğerleri 6'dan büyüktü. Peki diğerlerine baktığımda bir tanesinin 6'dan büyük olduğunu, diğerinin ise 6 ile 7 arasında olduğunu biliyorum. Bunlar hakkında bir sıralama yapamam. Fakat şıklara bakarsak M'nin kesinlikle 6x olduğunu bildiğim için M'de 6x'in olduğu tek bir durum var. Öyleyse cevabım Denizli'dir diyebilirim. T ve N için kesin bir şey söyleyemiyorum. Fakat şıklara bakıldığında M'nin durumuna göre doğru olabilecek tek bir şık var. O da D şıkkı. 12. soru. Bir doğrusal çizginin A ve B noktalarından iki fare doğru üzerindeki peynire bakmaktadır. Şekilde soldaki farenin peynire uzaklığı 60 ile 80 santim, sağdaki farenin peynire uzaklığı ise 70 ile 100 santim arasındadır. Buna göre A ve B noktaları arasındaki uzaklık santimetre türünden kaç farklı tam sayı değer alabilir? Soldaki farenin peynire uzaklığına A diyelim, sağdaki farenin peynire uzaklığına da B diyelim. Şimdi bize soruda A'nın 60 ile 80 arasında olduğunu söylemiş. B'nin de 70 ile 100 arasında olduğunu söylemiş. A ve B noktaları arasındaki uzaklığa baktığımızda A artı B olacak. Öyleyse biz A artı B'yi bulmaya çalışalım. Taraf tarafa topluyoruz. 130 küçüktür A artı B küçüktür 180 oldu. Bu uzaklığın kaç farklı tam sayı değeri alabileceğini sormuştu. En küçük değeri 131 olacak. En büyük değeri 179 ve bu aradaki tam sayı değerlerini alacak. Terim sayısından hesaplayalım. Son terim eksi ilk terim artı 1. 179 eksi 131 48 artı 1 daha 49 olacak. Cevabımız da A şıkkı.
13. soru. Çember şeklindeki iki özdeş pistten birinde Nesrin, diğerinde Zeynep şekilde verilen oklar yönünde koşmaktadır. Pistlerden birinin yarıçapı 500, merkez noktaları birleştiren kırmızı doğru parçasının uzunluğu 1200 metredir. Buna göre koşu boyunca Zeynep ile Nesrin'in birbirine uzaklığını metre türünden ifade eden en geniş aralık aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi öncelikle bu uzunlukları bir yazalım. Şöyle birleştiriyorum. Çemberlerin yarıçap uzunluğu 500'müş. Şuralar 500 olacak. Burası da 500, burası da 500. Bir de şu kırmızı doğru parçasının uzunluğuna 1200 demişti. Şimdi burası 500, burası 500, 1000. O zaman şu aradaki kısım ne olacak? 200 olacak. Şimdi gelelim Nesrin ve Zeynep'in birbirine en yakın ve en uzak olduğu durumlara. Eğer Nesrin burada, Zeynep de buradaysa birbirlerine en yakın durumda olurlar ve aralarındaki mesafe 200 olur. En uzak oldukları yer ise şu uçta olması Nesrin'in, Zeynep'in de bu uçta olması. Bu durumda aralarındaki mesafe ne olur? Hesaplayalım. 500, 500 daha 1000, 500, 500, 1000 de burada var. 2000, bir de ortadaki 200 var. 2200. Aralarındaki en uzun mesafe ise 2200 olacak. Yani aralığımız 200 ile 2200 kapalı aralığı olacak. Şıklara baktığımda cevabımız C seçeneği. 14. soru. A ve B gerçel sayıları aşağıdaki sayı doğrularında gösterilen değerleri alabilmektedir. 4A artı 3B ifadesinin en büyük ve en küçük tam sayı değerleri sırasıyla A artı B olduğuna göre A artı B toplamı kaçtır? Şimdi A'nın aralığını yazalım şu şekilde. Eksi 4'ten büyük ya da eşit, 2'den de küçük ya da eşitmiş. B'nin aralığı ise 1'den büyük, 3'ten de küçük eşitmiş. 4A artı 3B'yi sorduğu için bunu 4 ile çarpıp yazalım. Bunu da 3 ile çarpıp yazalım. Eksi 16 küçük eşittir 4A küçük eşittir 8. Burası da 3 küçüktür 3B küçük eşittir 9 oldu. Toplayalım taraf tarafa. Eksi 13 küçüktür diyoruz. Bir tanesinde eşitlik var, diğerinde yoksa eşitlik almıyoruz. 4A artı 3B küçük eşittir 8, 9 daha 17. Şimdi bu durumda 4A artı 3B'nin alabileceği en küçük tam sayı değeri eksi 12. En büyük tam sayı değeri eşitlik olduğu için 17. Bu ikisinin toplamını sormuştu bize. Eksi 12 artı 17'den cevabımız 5 olacak. Yani Adana.
15. soru. Aşağıdaki görseli verilen dikdörtgen biçimindeki tahta, tahtanın kenarlarına paralel 1 ve 2 nolu çizgilerin herhangi biri boyunca kesilecektir. Şekildeki sayılar o parçanın santimetre türünden uzunluğudur. Tahta bir nolu çizgiden kesilecek olursa soldaki parçanın uzunluğu diğer kısmın uzunluğunun yarısından küçük olacaktır. Şimdi bunu yazalım. Tahta bir nolu çizgiden kesilecek olursa soldaki parça x artı 10. Bunun uzunluğu sağdaki kısmın uzunluğunun, yani 2x artı 5 ile x artı 1'in toplamı ne yapar? 3x artı 6'nın yarısından küçük olacakmış. 3x artı 6'nın yarısından küçük oldu. Devam edelim. Buna göre tahta 2 nolu çizgiden kesilirse elde edilen iki parçanın uzunlukları farkı santimetre türünden aşağıdakilerden hangisi olabilir? 2 nolu çizgiden kesilirse ne olacak? Burası bir parça olacak, burası bir parça olacak. Bu taraf 3x artı 15, diğer taraf zaten x artı 1 ve bize bunun farkını soruyor. 3x artı 15 ile x artı 1'in farkı. Şimdi önce buradaki eşitsizliği çözelim. Her tarafı 2 ile çarpıyorum. 2x artı 20 küçüktür 3x artı 6. 2x bu tarafa, 6 buraya gelsin. 14 küçüktür x oldu. X 14'ten büyükmüş. Şimdi bu dursun. Bize sorduğu ifadeye bakalım. 3x artı 15 eksi x eksi 1. Eksiyi dağıttım. 3x eksi x 2x 15 eksi 1 artı 14. Bizden istenen ifade bu. Öyleyse x'in 14'ten büyük olduğunu biliyoruz. Şimdi 2x artı 14'ü oluşturmaya çalışalım. 2 ile çarpıyorum. 28 küçüktür 2x. Her tarafı 14 ekliyorum. 42 küçüktür 2x artı 14 oldu. Yani bizden istenen sonuç 42'den büyük olacakmış. Şıklara bakıyorum. 42'den büyük olan sadece E şıkkı 43 var. Öyleyse cevabımız Edirne olacak. 16. soru. Kefeleri boş olan eşit kollu bir terazinin sol kefesinde bir miktar meyve ve sağ kefesinde 5 kilogramlık ağırlık konulunca kefelerden biri zemine daha yakın olmuştur. Sonra sağ kefeye 3 kilogramlık bir ağırlık daha konulmuş. Bu durumda zemine yakın olan kefe değişmiştir. Buna göre terazideki meyvelerin kütlece yarısı alınıp yerine 3 kilogram daha meyve eklenirse sol kefede oluşan meyvenin kütlesi kilogram türünden aşağıdakilerden hangisine eşit olabilir? Şimdi eşit kollu bir terazimiz var. Şöyle gösterelim. Bunun sol kefesine meyve konulmuş. Burada meyve var. Sağ kefesine de 5 kilogramlık ağırlık konulmuş. Bu durumda bir tarafı ağır basmış. Yani ya meyve ağır ya da 5 kilogram daha ağır. Fakat daha sonra 5 kilogramın yanına 3 kilogram daha eklenmiş ve ağır olan taraf değişmiş. Şimdi eğer 5 kilogram ağır olsaydı 3 kilogram koyunca daha da ağır olurdu ve Ağır basan taraf değişmezdi. Demek ki başlangıçta meyve daha ağırmış, 5 kilogramdan fazlaymış. Ama sonra 3 kilogram daha eklenince 5'in yanına 8 kilogram olunca o taraf ağır basmış. Şimdi biz meyveye x dersek eğer x 5'ten büyükmüş, 8'den ise küçükmüş. Peki son durumda bizden istenen nedir? Meyvelerin kütlece yarısı alınıp yani x bölü 2 alındı, x bölü 2 kaldı. Yerine 3 kilogram daha meyve eklenirse yani bunun yanına 3 kilogram daha meyve ekledik. Bu durumda ağırlık aşağıdakilerden hangisi olabilir diye sormuştu. Şimdi biz burada önce her tarafı 2'ye bölelim. 5 bölü 2 küçüktür x bölü 2 küçüktür 4 oldu. Daha sonra her tarafa 3 ekleyelim. 5 bölü 2 yerine de 2,5 diyelim. 2,5'a 3 eklersem 5,5 olur. Küçüktür. X bölü 2 artı 3 küçüktür. 4'e 3 ekledim. 7 oldu. Bizden istenen sonuç 5,5 ile 7 arasındaymış. Şıklara bakıyorum. 5,5 ile 7 arasında olabilecek hangi sayı var? Sadece 6 var. Yani cevabımız C şıkkı olacak. 17. soru. Aşağıdaki sayı doğrusunda A ve B gerçel sayılarının yerleri belirtilmiştir. Buna göre 2A artı 3B toplamının en büyük tam sayı değeri kaçtır? Şimdi A'nın aralığı nasıl verilmiş? 4'ten büyük, 5'ten küçük olarak verilmiş. B de 5'ten büyük, 6'dan küçük olarak verilmiş. Bizden istenen 2A artı 3B. Öyleyse burayı 2 ile burayı da 3 ile çarpıp tekrar yazalım. 8 küçüktür 2A küçüktür 10. Burası da 15 küçüktür 3B küçüktür 18 oldu. Taraf tarafa toplayalım. 23 küçüktür 2A artı 3B küçüktür 28 oldu. Bize 2 artı 3B'nin alabileceği en büyük tam sayı değerini sormuştu. 28'den küçük en büyük tam sayı 27'dir. Yani cevabımız Ceyhan. 18. soru. Ali borcunun 150 TL'sini öderse geriye borcunun yarısından daha az kısmı kalıyor. Bu ödemeyi yapmayıp borcunun 100 lirasını öderse geriye borcunun 3'te 1'inden daha fazla kısmı kalmış oluyor. Buna göre Ali'nin borcu aşağıdakilerden hangisi olamaz? Ali'nin borcuna x diyelim. X'in eğer 150'sini öderse geriye borcunun yarısından yani x bölü 2'den daha az bir kısmı kalıyormuş. Yok eğer bu ödemeyi yapmayıp borcunun 100 lirasını öderse geriye borcunun 3'te 1'inden daha fazlası kalıyormuş. Şimdi bu iki eşitsizliği çözelim. Önce her tarafı 2 ile çarpıyorum. 2x eksi 300 küçüktür x oldu. X'i buraya aldım. X küçüktür 300 oldu. Burada da her tarafı 3 ile çarpıyorum. 3x eksi 300 büyüktür x oldu. X'i bu tarafa aldım. 2x büyüktür 300, x büyüktür 150 oldu. Şimdi bulduğumuz iki eşitsizliği birleştirelim. X 150'den büyükmüş, 300'den de küçükmüş. Şıklara bakalım. Bu aralıkta olmayan hangisi var? 150, 180, 200, 270 hepsi bu aralıkta. Sadece 320 bu aralıkta değil. Yani cevabımız E şıkkı olacak. 19. soru. Bir yayın evinin basım evi B ve en çok satış yapan 3 farklı bayisi aşağıdaki harita üzerinde gösterilmiştir. Bu 3 bayi şirket kayıtlarına çok satış yapandan az satış yapana göre sırasıyla 3 yıldız, 2 yıldız ve yıldız şeklinde kaydedilmiştir. 3 yıldız Ege Denizi'ne en yakın bayidir. Şimdi Ege Denizi'ne en yakın bayi şurası. Hemen buraya 3 yıldız koyuyorum. 2 yıldız Karadeniz'e en yakın bayidir. Öyleyse 2 yıldız da burasıymış. Bu durumda tek yıldız da ne olacak? Akdeniz'e yakın olan bayi olacak. Buna göre bu üç bayinin basım evine uzaklıklarının yakından uzağa doğru sıralanışı sırasıyla aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi en yakın olan gördüğünüz gibi 2 yıldız. Daha sonra bakıyorum tek yıldız mı daha yakın yoksa 3 yıldız mı daha yakın? Tek yıldız daha yakın. Sonra da 3 yıldız şeklinde olacak. Şıklara baktığımızda 2, 1, 3 şeklinde olan D şıkkı var. Cevabımız Denizli oldu. 20. soru. Eşitsizliğini sağlayan A ve B gerçel sayıları için ifadelerinden hangileri her zaman doğrudur? Ne demiş? 0 küçüktür A küçüktür eksi A çarpı B. Şimdi A'nın pozitif olduğunu söyleyebiliriz buradan. Şu kısmı alalım. A küçüktür eksi A çarpı B. A pozitifse ben her tarafı A'ya böldüğümde eşitsizlik yön değiştirmeyecek. Burası 1 olacak. Burası ise eksi B olacak. Her tarafı eksiyle çarparsak eksi 1 büyüktür B olacak. Yani eşitsizlik yön değiştirecek. Bu durumda bunu tersten yazalım. B küçükmüş eksi 1'den, yani ikinci madde doğrudur. Birinci maddede B'nin 1'den büyük olduğunu söylüyor. B'nin eksi 1'den küçük olduğunu bulmuştuk. Bu zaten mümkün değil. Üçüncü maddede de A çarpı B'nin negatif olduğunu söylemiş. A'nın pozitif olduğunu biliyoruz. B'nin de negatif olduğunu biliyoruz. Biri artı biri eksi olunca çarpımları negatif olacaktır. Öyleyse üçüncü maddede her zaman doğrudur. Cevabımız 2 ve 3 olacak. Yani Edirne. 21. soru. Ayşe, Banu ve Cemil ceplerindeki paraları saydıklarında Banu ile Cemil'in paraları toplamı Cemil ile Ayşe'nin paraları toplamından büyük, Cemil'in parasının 2 katından küçük oluyor. Ayşe, Banu ve Cemil'in ceplerindeki paralar sırasıyla A, B ve C TL olduğuna göre aşağıdaki sıralamalardan hangisi doğrudur? Şimdi Banu ve Cemil'in paraları toplamı Cemil ile Ayşe'nin paraları toplamından büyüktü. Banu artı Cemil Cemil ile Ayşe'den büyüktü. Cemil'in parasının 2 katından ise küçüktü. Yani 2C'den küçük. Şimdi eşitsizliğin soluna baktığımda C'leri sadeleştirirsem A küçüktür B bulurum. Sağ tarafa baktığımda C'yi karşıya yollarsam B küçüktür C bulurum. Öyleyse A küçüktür B küçüktür C şeklinde olacaktır. Cevabımız da D şıkkıdır diyoruz. 22. soru. A, B ve C birer gerçel sayı olmak üzere eşitsizlik verilmiş, aşağıdaki sıralamalardan hangisi doğrudur? Yine önce soldan yapalım. C'leri sadeleştirirsek A küçüktür B olur. Sağdan yaparsam burada da B'leri sadeleştiririm ve C küçüktür A bulurum. A'yı ortaya koyalım. A C'den büyük, B'den ise küçük. Yani cevabımız B seçeneği olacak. 23. soru. Bir yemek firmasında satılan A ve B ürünlerinin uygun saklama sıcaklıkları santigrat derece türünden sırasıyla TA ve TB olmak üzere bu iki değer için 0 küçük TA artı TB küçüktür TA artı 6 eşitsizliği sağlandığında ürünler bozulmamakta, aksi halde bozulmaktadır. Buna göre her iki ürünün de bozulmadan saklanabileceği santigrat derece türünden sıcaklık değerlerini ifade eden en geniş aralık aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi biz şu kısmı alırsak, yani TA artı TB küçüktür TA artı 6 ve burada TA'ları sadeleştirirsek TB küçüktür 6 olur. Şu kısmı alırsak 0 büyüktür TA artı 6 dersek eksi 6 küçüktür TA olur. Yani TA eksi 6'dan büyük, TB ise 6'dan küçük. Bu durumda eksi 6 ile 6 ikisinin kesişimi gibi görünebilir. Fakat burada bir bilgi daha var. TA artı TB'nin pozitif olduğu. Eğer bu aralığı seçersek toplamlarının negatif olma durumu vardır. O yüzden bu eşitsizliği sağlayacak en geniş aralığın 0-6 olduğunu söylüyoruz. Burada biraz yorum yapmak gerekiyor. Sadece işlemle bulamıyoruz bu soruyu. Eğer eksi 6 6 aralığı dersek buradan iki tane negatif sayı seçtiğimizde eksi 2 ile eksi 3'ü mesela seçtiğimizde toplamları pozitif olmayacaktır. O yüzden aralığı biraz daha daraltıyoruz ve 0-6 arasına indirgiyoruz. Cevabımız da A seçeneği oluyor. 24. soru. P küçüktür P eksi R küçüktür R eşitsizliğini sağlayan P ve R gerçel sayıları için ifadelerinden hangileri her zaman doğrudur? Yine eşitsizliğin önce sol tarafını alalım. P küçüktür P eksi R diyelim. Eksi R'yi buraya aldım. P'yi karşıya yolladım. R küçüktür 0 oldu. Eşitsizliğin diğer tarafını alalım şimdi. P eksi R küçüktür R diyelim. Eksi R'yi diğer tarafa attım. P küçüktür 2R oldu.
Şimdi şuradaki eşitsizliği 2 ile çarparsam 2R küçüktür 0 olur. Ve bu ikisini birleştirdiğimde P küçük 2R küçüktür 0 deriz. Bu durumda şunu söyleyebiliriz. P de 0'dan küçüktür. Bu durumda birinci madde her zaman doğrudur diyorum. Üçüncü maddeyi zaten burada bulmuştuk. P küçüktür 2R. Bu da her zaman doğrudur. Şimdi bir de şöyle yazalım. P sıfırdan küçük, R de sıfırdan küçük. Öyleyse taraf tarafa topladığımda P artı R de sıfırdan küçük olacaktır. İkinci maddemiz de her zaman doğrudur. Cevabımız 1, 2, 3 yani Edirne olacak. Bu soruyla birlikte 5. kurun ve 4. bölümün sonuna geldik. 5. bölümün çözümlerinde tekrar görüşmek üzere.